Levent Yanyol'a hoş geldiniz. Dijital versiyonumuzda her zaman olduğu gibi Ozan Can Sülüm'le sizin sorularınızı yanıtlayacağız. Ozan Can hoş geldin.
Selamlar, hoş bulduk. Aslında anonsu benim yapmam lazımdı. Özellikle mikrofonum çok beğenildiği için şey yapacaktım, böyle boksör anonsu gibi.
Oo, oo, güzel.
Uğur Karakul. Gerçi üstten asılmıyor ama ben bunu şimdi yere bırakacağım. Fakat şöyle güzel bir aletimiz var. Ben bunu çıkacak ses için özür diliyorum. İnşallah çok sıkıntı olmamıştır.
Oğlum sen ne naif bir adamsın lan. Bunun mu özrünü diledin? Yani o tık sesini mi?
Yani ben işte özürler, efendime söyleyeyim ricalar, biz böyle yaşıyoruz.
Bu adam da böyle ya. Bu adam da naif bir adam. Bıp Bıp'ın geçirdiği operasyonu ibretle izledim. Üzüldüm. Galiba bir bakteri kapmış sokakta.
Bıp bıp maalesef. Evet, bir ufak bakteri var göğüste. Onu antibiyotikle tedavi ettireceğiz. Antibiyotik olayı bittikten sonra ailesine verebileceğiz. Tatsızım ya, tatsız başladım güne. Kötü bir haberle başladık.
Bu arada gerçekten karda nasıl peki onlar? Yani onların yaşadığı zorluklar neler? Gerçekten merak ettiğim için soruyorum. Yani karda nasıl sıkıntı yaşıyorlar?
Abi şey ya, şöyle abi, normal şartlarda şimdi hayvan etrafa bakıp dolanıp falan mama arıyor. Yani tabii ki insanların çoğu bırakıyor gerçi ama hani en büyük problem karın altına girememek. Karın altında olabilecek bir mamayı bulamamak falan. Bir de suların donması mesela, acayip soğuk olmuş, bizim borular falan donmuş burada. Senin orası nasıl bilmiyorum da suda problem oluyor. Şimdi bu hayvanlar buz yalayamaz yani. Barınmak da, ya barınmak aslında en son şey. Çünkü onlar bir şekilde buluyorlar, bir yer buluyorlar. Bu arada şeyleri de, seyircilere de söyleyelim. Hani eğer arabanızın altına motora falan girmişse bir çalıştırmadan önce bir tık vurun. Hayvanlara bir şey olmasın.
Sen de tecrübeli biri olarak güzel uyarılar yaptın. O zaman başlayalım mı?
Yapıştıralım. Soru ne geldi?
Yapıştıralım, evet.
Evet, Furkan Alp. Gelecek sene için Gustavo'nun da yaşını hesaba katacak olursak, katarak konuşuyorum. Ozan Dorukhan Mesut üçlüsü nasıl olur sizce? Dorukhan olmaz dersen yerine ne tarz oyuncu alınması gerekir?
Güzel bir soru bu. Ya ben Gustavo konusunda zaten kafa yoran biriyim. Gustavo'nun rolünün de biraz abartıldığını düşünüyorum. Yani Gustavo zaten değerli bir oyuncu. Buna hiç kimsenin bir itirazı yok ama yani Gustavo'nun taşıyacak bir yapı kurabilirsin. İşte Gustavo'nun özelliklerinden faydalanacak bir yapı kurabilirsin ama burada artık Mesut Özil gibi bir adam geldi ki biliyorsunuz sen de çok yakından tanıyorsun. Yıllardır izlediğim bir adam. Yani belki son 20 yıl ben en büyük 10 numarası olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Ronaldinho belki en tepeye daha 1-2 sene çıktı ama ondan sonra orada tutunmadı yani. Orada yani Mesut'un çıktığı mesela 6-7 sene, 7, hatta 7-8 sene dünyanın en iyi 10 numarası Mesut desek kimsenin itiraz edeceği bir şey olmaz herhalde. Ya bu seviye bir adamı göre bir yapı oluşturulmalı ve bu seviye bir adamın arkası bence daha dinamik olmalı. Ya ben bu sebeple hani Ozan'ı çok kritik görüyorum. Ozan Dorukhan da mantıklı bence gayet. Ki öyle olabilme ihtimali de ciddi gözüküyor. Her ne kadar ülkemizde çok tukaka, ayıp, işte Bosman var mı ki bizde, yok Bosman falan diye hani herkes birbirini suçlama konu noktasında ama Bosman var. Dünyanın her yerinde de uygulanıyor. Dorukhan da görüşüyordur bir yandan. Dorukhan değil de Dorukhan'ın ekibi, menajeri görüşüyordur. Fenerbahçe'nin ilgisi olduğu da bariz. Ben bayağı yüksek ihtimal olarak görüyorum şu anda Dorukhan'ın Fenerbahçe'ye gitmesini.
Bu Bosman olayını çözemememize çok hala hayret ediyorum ya. Yani bir oyuncunun kontratının bitmesine 6 ay varsa istediği takımda görüşebilir. Hakikaten istediği takımda görüşebilir yani. Bu kural. Yapacak bir şey yok.
Abi Lewandowski'yi 1 Ocak'ta açıklamadılar mı?
Yani bu
Ben yanlış mı hatırlıyorum ya? Ocak ayında açıkladı Dortmund ta oyun santrforunu Bayern Münih açıkladı.
Evet. Evet.
Bir de gol mol attı galiba.
Evet.
Bayern Münih attı galiba ondan sonra.
Ya o sene bir yerde ligde mi kupada mı hatta belki Avrupa'dadır bilmiyorum. Attı yani. Abi no, ya çok normal bir şey bu. Oluyor ya.
Abi sanki bir de böyle olunca olmuyormuş gibi davranmak, işte görüşünce vay efendim nasıl görüşürsün falan, hani bunlara girmenin bir manası yok. O sebeple ben mesela Dorukhan bugün açıklansa Fenerbahçe biz aldık sene sonu içindeyse ya ben en ufak bir sıkıntı olmaması gerektiğini düşünüyorum ama bilmiyorum yani Türkiye Futbol Federasyonu garip kararlarından bir tanesi. 20 yıldır da anlamadım. Ya o günkü şartlardaki reflekslere göre dizayn edilmiş, bir daha da değiştirilmemiş ama artık yıl 2021. It's 2021, okay.
O kızın şeyini alsak mı bu sadece buraya girsin çıksın arada.
<laughs> Telif yiyormuşuz kızdan. Ama ben ikincisini beğenmedim. İlki çok daha samimiydi ya. İlki mükemmeldi bence.
İlki samimi, ikincisi abi ikincisi şey artık hani sonuçta o doğal çıkan bir şey. Bu onu yapmak için çekilmiş bir video normal bence.
Tabii. Ama biraz daha uğraşabilirmiş. Ben yapabileceğine inanıyordum. Biraz hayal kırıklığına uğradım. İkincisi biraz sıkıntılı. Ama ilki çok iyi ya. Gerçekten <laughs> net bir futbol düşmanlığı.
Bayağı iyi abi. Ben o İngilizceye geçişi hiç tahmin etmiyordum. Hiç tahmin etmiyordum.
Saf futboldan tiksinme videosu.
İkinci sorumuz. Street MLDZ. Abi sence Montero'nun mu ayağı daha iyi, Marcao'nun mu?
Ya Marcao biraz daha sert yerden de kullanabiliyor. Yani Marcao ya bu konuda özel bir oyuncu. Montero'yu da beğeniyorum ben bu arada. Beğendiğim tarz bir oyuncu. Zaten ben Montero'nun gelişinde Marcao ile ilintili olduğunu düşünüyorum. İkisi de değerli oyuncular ama Marcao biraz daha hani yaş olarak, tecrübe olarak da oturmuş durumda. Ayağının da çok iyi kullanıyor bence. Ama Montero da ilerleyen yıllarda zaten bu sebeple Atletico Madrid görmüş bir adamdan bahsediyoruz. Çok iyi oyuncu olacak ama şu an Marcao daha önde o konuda da.
Üçüncü soru. Kemal Demircioğlu. Abi Levent mi Bomonti mi?
Güzel soru. Şimdi
Ama şimdi şöyle bir şey var abi. Sen Levent yan yolcusun. Levent yan yol dediğimiz şey Levent'in ufak bir işe yarar kısmı. Bomonti yaşadığın yer.
abi şöyle benim bir kısmi aidiyetim var. Ben Gültepe'de büyüdüğüm için Levent yan yol kısmı, yani o yol kısmı böyle daha bir göz alıcı gelirdi o taraflar. İşte daha sonra işte bir yer yapılıyormuş kanyon diye senelerce konuşuldu falan bizim o taraflarda. Sonra ben taşındım oradan, sonra kanyon açıldı. Bir baktım Allah'ın orta bayırı Levent olmuş falan işte. Levent Residence falan. Halbuki orada 800 liraya falan ev kiralıyorlardı. Ya dediğim gibi Levent'le bir özel bağım da var o açıdan ama ben yine Bomonti diyeceğim ya. Çok memnunum çünkü abi. Acayip keyifli yani burada yaşamak. Komşularım da iyi.
Abi zaten balkonunun manzarasını her gün görüyoruz. Bu da şöyle bir anlama geliyor. Ben balkona çıkınca, görünce kendime geliyorum diyor bu adam.
Abi aynen şeyde ben pandemiyi benim kendi evim balkonsuzdu. Abi o bana bir travma oldu şeyde. Öyle bir, bir buçuk ay evde full oturunca dedim bir balkonlu bir yere çıkacağım. Onda ayarını kaçırınca o da yüksek, bayağı yüksek bir balkonlu bir yere çıktım.
İyi olmuş, boş ver. 4 oldu. Dördüncü soru geldi. 4 oldu. Wilson's 449. Drinkwater hakkında düşünceleriniz nedir?
Abi biraz fizik güce dayalı bir oyuncu değil mi? Yani Premier Lig'de de böyle bir isimdi. Ve hani biraz gözden düşmüş olması ya fiziğe dayalı oynayan adamlar tamam oyun bilgisi falan yerinde bir oyuncu, hiçbir şey demiyorum. Lige de katkıda sunabilir ama hani ismi muhtemelen performansının önünde olacak. Zaten ismi o kadar önünde ki ismi çok güzel. Benim de sevdiğim bir isim. Suni'yi almamışım yanıma şu anda, onu da biraz sorguladım.
Aa!
Ama ya beğendiğim bir rol oyuncusuydu. Ama buraya ne kadar aktarabilir? Ne kadar onda kaldı? Ondan biraz şüphelerim var.
Ya bir de şeyi hatırlatmak lazım. Bu kadar fiziğe dayalı oyuncuların son 2-3 sezonu bomboş geçince hani ne kalıyor geriye onu bir görmek lazım.
Aynen.
Sonuçta Daniel Drinkwater da dünyanın en teknik oyuncusu değil. Bielsa futbolu. Serie A'da kim şampiyon olur bu sezon? Dün Uğur Karakullukçu'nun çok seveceği bir skor alındı.
Aynen öyle. Vallahi ben Juventus galibiyeti bekliyordum. Milan'ı da böyle kıstırmışlardı. İyi oldu şimdi Inter. Ben ikisine de fitim ki ben Milan'ı daha çok severim. Milan'ı daha köklü ve biraz daha yani 90'lar Avrupa futbolunda iyi olan kulüplere bir zaafım var benim. Ben mesela Rosenborg'u falan da severim ben. İşte o dönem Porto, o dönem iş yapan bütün kulüpler işte o 90'ların ortasından sonra işte Şampiyonlar Ligi'nin gediklisi olan kulüplere hep bir zaafım vardır. Milan'da öyle bir takım. Yani Milan ben çocukken ilk aklım erdiğinde Milan'ı tarihin böyle en büyük takım falan sanıyordum. Çok büyük işte falan. 92-93 falan zamanları. Çocuğum böyle şeyi de unutmuyorum. Gazetelere böyle şeyler koyuyorlar. İşte 11 yapıyorlar. Spartak Moskova'yı küçük ayılar yapıyorlar falan. İşte Milan'ın oyuncularını şey yapıyorlar. Pizza mizza yapıyorlar falan. Böyle değişik dizilimler vardı o dönem. Meşhurdu 92, 93 falan. Tam da aklım ermiyor ama ayıları falan net hatırlıyorum. O sebeple Milan'a ekstra bir şeyim vardır. Sempatim vardır. Ama Inter'e de itiraz etmem. Yeter ki şu Juventus'un tahtını bir yıksınlar artık, bir hareket gelsin yani lige. Ki lig de hak ediyor bence.
Zor artık ya.
Hak ettiği ilgiyi tam görmüyor biraz o yüzden.
Bence de. Abi şey işte ya. Şimdi mesela abi Juventus şampiyon oluyor diyen adam ne Atalanta'ya bakıyordur, ne işte Napoli'nin inanılmaz performansına bakıyordur, ne de işte ne bileyim alttan gelen takımlara bakıyordur. Nasıl olsa bunlar şampiyon oluyor diye. Aynı şey mesela hani biraz Bundesliga'da da var. Allah'tan Bundesliga biraz şeyle götürüyor onu. Genç oyuncularla bilmem nelerle falan toparlıyor.
Aynen. Ya Bundesliga daha entegre bir lig Premier Lig'e. Onun etkisi oluyor tabii ki.
Ayberk Açar. Fatih Terim'in derbide tercih ettiği oyunun özellikle de Oğulcan ve Arda'yı oyunu savunma yönünde defans çizgisine çekip bek gibi kullanmasının mantığını sence kadro yetersizliğine bağlamak ne kadar doğru olur? Zira maç 11-11 oynanırken tutmuş bir plan gibi görünüyordu.
Ya burada biraz bence Beşiktaş'a göre düşünmüş hoca. Çünkü bence Beşiktaş'ı bozacak yani ya Alanyaspor gibi rest diyeceksin ki Alanya müthiş bir maç çıkarmıştı o mücadelede ama Alanya'nın yapısı da uygun. Alanya zaten pres yapmak için yani ana planı bu. Bir tek de bunu uyguluyor. Hatta o kadar net bir tek bunu uyguluyor ki bu iş işlemediğinde değiştirecek bir şey de göremedik. Hareket de göremedik Alanya'da. Ama Beşiktaş'ın aslında zaafını göstermişti ama Galatasaray'ın personeli buna uygun değil. İşte Arda Oğulcan, önde Diagne, İşte hani bu yapıdan, Belhanda'dan, Feghouli'den falan inanılmaz bir pres takımı çıkarmak çok mümkün değil. Emre Kılınç. Bunların hepsi özveriyle savunma yapan oyuncular. Şimdi özveriyle, çabayla savunma yapıyorsan bunun sürekliliği de olmaz abi. Yani çaba anlık olan bir şeydir, dönemlik olan bir şeydir. Yıpranırsın yani. O sebeple belli ki hoca presten sonuç alamayacağını düşünmüş ki maç içinde de bir iki denemeden de alamadılar gerçekten. Demiş ki ben karşılayayım. Topu Beşiktaş kullandığı zaman iyi kapatırsam ben 0-0 devam eder. Benim de oyuncu, yani kendi bireysel oyuncularımla bir şeyler yaratma şansım olur. Ama burada da dengeyi biraz Diagne bozdu. Ondan sonra hoca biraz daha üçlüye dönüp savunmayı kuvvetlendirmek istedi. Bence üçlü yaramadı pek Galatasaray'a. 11-11 maç planının ya ben Beşiktaş'ı yine daha iyi buluyorum. 11-11'de de daha iyi buluyorum kesinlikle. Ama hocanın ne yapmaya çalıştığını anlayabileceğimiz, yani bu yapı hoca ne beklemiş ve karşılığında neler alabiliyor onu tahlil edebildiğimiz bir durum var. Hani hoca ne oynatmaya çalıştı anlamadık diyebileceğimiz bir durum yoktu. Bu bir tercih. Sonuç vermedi ama sonuçta savunma odaklı bir tercih yapıyorsan ve sonuç vermiyorsa da bu biraz daha sorgulanabilir bir şey haline dönüyor ama Ayberk'in genel fikrine katılıyorum.
Yasmani Copello sormuş. Ömer Faruk Beyaz'ın sözleşme imzalama süreci hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya ben genç oyuncularla sık sık konuşuyorum. Bu oyuncular hani kulüplerine aidiyet duymuyor değiller. Ömer Faruk'la birebir konuşmadım şimdi ama Ömer Faruk benzeri süreçler yaşamış arkadaşlarım, genç kardeşlerimle konuşuyorum. Benzer durumlarda ayrılmış olan oyuncularla konuşuyorum. Hepsinin söylediği tek bir şey var. Yani kulüp sonuçta beni oynatmak istese niye altyapısından yetiştiği kulüpte oynamak istemesin ki oyuncu? Ama ona bir projeksiyon da sunman lazım. Yani ben seni atıyorum bu sene 10 tane lig maçında süre vereceğim. Seneye işte rotasyona gireceksin. Ondan sonra işte 20 yaşından sonra seni şu şekilde oynatacağız falan gibi bir projeksiyon gerekiyor. Şimdi Ömer Faruk mevkisine oynayabilen 6 tane oyuncu var abi Fenerbahçe'de. Ömer Faruk nasıl imzalasın yani? Kendi hani geleceğini sorguladığında ya açıkça yani söyleyeyim, Schalke'de oynama ihtimali Fenerbahçe'de oynama ihtimalinden daha fazla bu oyuncunun. Doğal olarak ya bir noktada daha Bundesliga kulübünde o zaman boğulacaksam orada boğulayım diyor çocuk da. Mustafa Kapı'da da aynı şey geçerli. Ben açıkçası biraz tutucuyum. Kişisel şeyimi, hissiyatımı soruyorsan ya ben bu oyuncular kulüplerinde oynasın isterim. Ben Ömer Faruk'u Fenerbahçe formasıyla izlemek isterim. Mustafa Kapı'yı Galatasaray formasıyla izlemek isterim ama olmuyorsa da bunun ihalesini çocuklara bırakmamak lazım. Tabii ki kulüpler mesela Ömer Faruk'ta da Mustafa'da da böyle Şey süreçler oldu. Yani şimdi sosyal medyada ilgi odağı olduğun, çok genç yaşta olabildiğin zaman biraz mental olarak sarsılabiliyorsun. Çocuk bunlar neticede. Öyle dönemlerde kulüplerde yani yanlarında durdu. Doğrudur. Hani kulüplerin de bir beklentiye girmesi normal ama o zaman da onu tamamlayacak bir şey söylemen lazım. Yani ben seni kiraya vereyim. Adam diyecek niye kiraya gideyim o zaman yani? Ben giderim kendi istediğim kulüpte oynarım. Biraz daha bu oyunculara projeksiyon sunabilmeliyiz. O zaman ancak bu oyuncular kulüplerinde kalıp devam ederler. Bunda da şey demiyorum yani gelip 11 oyuncusu yapsın, Mesut Özil'i kessin demiyorum. Ya da ne bileyim Mustafa Kapı için de aynı şey geçerli. Kolay değil farkındayım ama oyuncu şeyi bilmeli. Yani parça parça ne zaman oynayacağım, ne zaman oynayabilirim. Biraz daha işin içinde olmalı. Hani sen bize güven, boş sözleşmeyi imzala, sonrasında bakarız. Artık o devirde değiliz ya.
Ya bir de senin dediğin gibi hani bir oyuncu eğer altyapısına giriyorsa bir takımın yani taraftarı olsun olmasın altyapıdan A takıma çıkmak hayaliyle girer yani. İlk hedefi de büyük ihtimalle zaten oyuncunun hani orada oynamaktır. Eğer hakikaten oynayabilme ihtimalinin olmadığını düşünüyorsa da ayrılmasından doğal bir şey yok bence.
Ya aynen öyle. Yani neticede bu çocuklar da şey hani ben 17 yaşıma gelince kaçayım diye falan bir hayal kurmaz yani. Başka bir biraz da onların penceresinden bakabilmek lazım.
Evet.
Hem Mustafa Kapı hem Ömer Faruk için geçerli bu süreçler. Ama umarım başarılı olurlar. Sonuçta bir tercih de yapıyorlar yani. Şeyde bir kolay da bir tercih değil. Ümit ediyorum onlar için iyi olur ki milli takımımızda katkı sunar. Sonuçta bunlar da Türk futbolunun değerleri.
Beşir, pizza mı lahmacun mu? Sert bir soru.
Çok net lahmacun ya. Ben yani pizza severim de lahmacun benim için ya daha ya ne bileyim ilk aklıma gelen şey lahmacun oluyor ben acıkınca. Yani bir şey söyleyeyim mi dışarıdan önce lahmacun geliyor aklıma.
Ben lahmacun severdim et yerkene. Fakat beni çok bozuyordu abi. Mideyi aşırı yakıyordu.
Aa, evet doğru.
Dolayısıyla zaten pizzadan devam ediyordum. O yüzden zaten şu anda sadece pizza yiyebiliyoruz bu denklemde.
Vegan pizza mı yiyorsun?
Vejeteryan ya. Vegan değilim oğlum ben. Vegan.
Vejetaryen.
Peynir nasıl bırakır?
Biliyorum da. Ya kardeşim farklı tamam da.
Peynir bırakılmaz arkadaşlar.
Ya giriyorum ben şeye vegan pizza vegan pizza sürekli pizzacıya girdiğimde sonuçta vejetaryen olduğun için onu da yiyebilirsin gibi geldi.
Vegan.
Sonuçta o da senin kurallara uyan bir
Onu yok. Onu yerim de. Yok onu yerim de abi yani bir pizzadan şey çekelim şöyle peyniri çekelim yani gelsin.
peyniri. <laughs> Tamam.
Yani.
Doğru zaten neydi o? Sebzeli kaşarlı dürüm yiyen adamsın.
Yani evet.
Neticede.
Sebzeli kaşarlı dürümle seni gece 3'te şoke etmiş insanım ben ya.
Mançurya mıydı? Mançuryo muydu? Neydi o?
Mançurya. Mançurya.
Mançurya.
Gerçi ben de o gün bayağı şaşırmıştım. Adamdan evet var yapabiliriz cevabı beklemiyordum.
<laughs> Gece 3'te vejetaryen bir dürümcü bulmuş olman inanılmaz değil mi abi?
Kolay değil yani. Herkes yapamaz. Galatasaray fedaisi demiş ki Uğur abi sence Galatasaray'daki kaos ortamının sonu ne olacak? Bizi neler bekliyor sence?
Seçim süreci çözer bunu anca. Ben daha önce çözüleceğini çok düşünmüyorum. Çünkü transfer konusunda da bence ya böyle çok nevrotik bir hamle olacak. Böyle hani sıkışmışlığın getirdiği saçma maliyetli bir şey olacak. Ya da hiç yapmayacaklar. Yani aslında aklı selim kalıp daha makul işler yapmak gerekiyor ama yönetim ne ona yanaşıyor. Yaptığı zaman da böyle patlayarak Diagne, Falcao gibi işlere kalkışıyorlar. O yüzden çok güvendiğim, Galatasaray için iyi olacağını düşündüğüm bir ay değil bu. Mayıs ayı ama biraz daha bir şeylerin belli olduğu bir ay olacak gibi. Ben seçimin daha önemli olduğunu düşünüyorum Galatasaray için.
Geçtik. Koltuk patatesi. Türkiye'de ara transfer dönemi tarihinin gelmiş geçmiş en iyi transferi sizce hangisidir?
Ha, çok iyi.
Çok çok geniş be.
Bence Nobre. Nobre, Ernst, Yusuf. Galatasaray'da Ribery gelmişti. Anelka gelmişti. Bireysel olarak bir Ribery. Bireysel olarak Ribery diyeceğim ama şampiyonluk getirme bakımından ya Nobre de inanılmaz girmişti ya.
Yusuf.
O sene şampiyon olmuşlar mıydı? Bazen karıştırıyorum çünkü Nobre'yi düşününce.
Onu hatırlamıyorum. Abi ben onu hatırlamıyorum ama ben Yusuf'u hatırlıyorum.
Ama inanılmaz girdiğini hatırlıyorum.
Yusuf'un inanılmaz performansı.
Galiba aldı ya, Fenerbahçe şampiyon oldu.
Zaten Yusuf bakayım hangi sezon? Şey falan atmıştı galiba.
Vallahi ben de merak.
Yarım sezonda 11 mi ne atmıştı değil mi?
Evet abi, acayipti yani. O yüzden onu her zaman o transferi farklı bir yere koyarım ben. Ama bireysel performans diyorsak Ocak 2004'te gelmiş abi işte, şampiyon olmuş o sene.
Mert Nobre hemen.
2003-2004.
Evet. Evet olmuş.
Savunma şampiyonluk senesi.
Evet olmuş.
Ya çok etki etmişti. Zaten ondan sonra sürekli üstüne forvet getirdiler. Hiçbiri kesemedi onu. Ama gelip de böyle inanılmaz performans vermek, ya ben Ribery gibi bir şey izlemedim ama hayatımda. Ya bir daha da izleyebileceğimi düşünmüyorum bak. Gerçekten 18 yaşımda izledim. 60 yaşımda falan bir daha öyle bir şey göreceğimi düşünmüyorum. Gelip de böyle Dünya Yıldızı izledik abi. 5 ay Dünya Yıldızı izledik ve gitti. 250 bin dolar parasını yatırmadıkları için inanılmaz bir olay ya.
Abi Ribery'ni hani bir Ribery'ye şeyde Marsilya'da da değil mesela. Dünya futboluna çıkması Marsilya'dan sonra oldu sonuçta.
Aynen.
Onun 20'li yaşların başındaki ham halini, ham gücünü izledik ya. İnanılmaz bir şeydi yani.
Daha da şey ya, Ribery anlaştı ya. Adam hiçbir perdesiz Ribery yani. Abi bir Beşiktaş maçı vardı. Yemin ediyorum ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Adama sırayla tekme atıyorlar ya. Savunamıyor kimse.
Ya Beşiktaşlı oyuncuları da anlıyorum. 7 tane falan sarı kart vardı Beşiktaş'ta o maçta. Abi sırayla Ribery'nin kanadına geçip indiriyorlar adamı. <laughs> İnanılmaz bir şeydi. Gerçekten ya böyle bir hız, farklılık, atletizm yoktu. Yani gerçekten bir de daha da hani dediğin gibi oyunu öğrenmemiş dönemiydi ama tamamen şeydi, saf atletizmdi. Çok acayipti. Ben böyle bir rüzgarın oğlu bir insan görmedim. Bir de böyle Bruma Galatasaray'a geldiği an yani Ribery seviyesi değil de Bruma Ribery esintisi hissetmiştim. Hani atletizmiyle çalım atan falan, ulan ne yapıyor bu çocuk falan diye sonra sakatlandı. Biraz toparladı hafif kariyerini, sonra Leipzig'e falan gitti de şey olmadı. Yani o saf atletizmini izleyemedik Bruma'nın da. Belki Ribery seviyesine çıkmazdı ama ona yakın işler izleyebilirdik.
Katılıyorum ona. Aynı şekilde dönemedi bir türlü. Messi de Bruyne. Messi'nin dün yediği kırmızı kart hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence Messi çok bile sabretti bu kadroya.
Ya mental olarak artık yani bıktığı çok belli. Bu tarz bu arada insan olarak sinirlenebilecek bir pozisyon. Ya çok oyuncuda gördüğümüz tarz şeyler bunlar ama Messi'de hiç görmediğimiz için 34 yaşına kadar doğal olarak insanlar onun farklı bir şey olduğunun farkındalar. Değişik bir ruh halinde olduğunu. Ya belli ki 6 ay sonra yok. Ben Barcelona'da devam edeceğini düşünmüyorum. 2-3 sene Manchester City'de oynayıp bir de böyle bir New York City yapıp 39'da falan dönüp bir de Newell's Old Boys bir yıl böyle bir fikir var, şey var rota. Newells'ta da bırakır.
Abi şey bir de ya bu adam kimlerden tekme yedi, kimler formasını yırttı hiç yani böyle bir hamle yapmamıştı. Hakikaten psikolojiyle alakası olduğunu anlıyorsun.
Bir bıkkınlık var, kesinlikle var yani.
Devam ediyorum. Ne geldi? Five matches. Abi eğer işiniz olmasaydı futbola hala bu kadar ilgiyle, ayrıntılı ile istatistikleri yalayıp yutmuş bir şekilde takip eder miydiniz? Yoksa sadece hobi olarak mı görürdünüz?
Abi ben muhtemelen Süper Lig'i biraz daha hobi kategorisine alırdım yani. Öyle hani keyif için izlenecek bir lig değil. Açık söylemek gerekirse benim esas işim. Ama yani işin hobi tarafına pek hitap etmiyor. Biraz daha Avrupa futbolu odaklı giderdim herhalde. Zaten NBA mesela ben onda yaşayamadığım şeyi, futbolda yaşayamadığım o seçim özgürlüğünü NBA'de yaşıyorum. O yüzden izliyorum zaten gece. Çünkü keyif alacağım bir spor etkinliği kategorisinde olması lazım artık. Yani biraz kendi kafama göre hareket edebilmek, insan özlüyor öyle şeyleri. Ya çünkü ben maç seçemiyorum ben. İzlemem gereken maçlar zaten benim zamanımın çoğunu alıyor. O zaman da bir noktada iş o da, işin bir parçası. Yani seviyorum tabii ki futbolu. Ama daha farklı seçimler yapabilirdim tamamen özgür olsam.
Senin için nasıl?
Devam. Abi bana şöyle diyeyim. Ben şu anda zaten mesela haftada 4-5 maç anlattıktan sonra ya futbolda herhangi bir alakam olsun istemiyorum. O raddeye geliyor. Şeyi düşünemiyorum şu anda. Yani izleyemiyorum zaten, bunu daha önce de söyledim ama 90 dakika maç izlemekte gerçekten çok zorlanıyorum. Eğer işim olmasaydı, ne bileyim çok kötü bir maç anlatmak zorunda kalmasaydım ya da çok kötü bir maç izlemek zorunda kalmasaydım daha çok keyif alırdım bence. Ben şeye çevirmezdim olayı. Yani çok derinine inmeden, detayına inmeden sadece keyif almak için, yani zaman geçirmek için izlerdim bence. Böyle diyebilirim.
Five matches. Bitti mi?
Aa bitti. Çat diye bitti be.
Ya sana soru vardı, ben görmüştüm onu. Bahadır İzgeç bugün biraz
Ne o? Aklına geldi.
bugün bir tık yarım tık bir kaytarmış. Bahadır tabii ki kıymetlimiz. Bahadır işini her zaman iyi yapan biri ama sana yönelik sorulara biraz daha ayrıcalık geçer diye düşünmüştüm. Neydi ya? Çok da güzel bir soru vardı. Direkt sana gelmiş.
Kim sormuş? Belki bulurum.
Neyse artık bir dahaki program bırakalım.
Direkt bana gelmiş. Tamam. Tamam, onda kalsın.
Bundan sonra Ozan Can'a sorulan sorulara iltimas. Ozan Can'a sorduğunuz sorular bu programda yer bulacak arkadaşlar.
Evet.
Hazır gelmişken Lasta'nın YouTube kanalındaki videomuza da mutlaka göz atın. Haftanın sağlamlarını seçtik. Haftanın 11'ini seçtik. Ona da şuralardan bir yerden gidebilirsiniz. Orada değil, bu tarafa doğru. Bu taraflara bir yerlere gidebilirsiniz. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.